Son dakika, asgari ücret zammı ne zaman açıklanacak? İkinci toplantı bitti, gözler zamma çevrildi. Bakan Işıkhan konuştu. Yeni asgari ücret zammı için Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci kez toplandı. Toplantının ardından TÜRK-İŞ, asgari ücret zammı ne zaman açıklanacak sorusuna net yanıt verdi. Masada rakam konuşulmadığı ancak dolar değil T L üzerinden hesap yapılacağı bildirildi. Öte yandan karar öncesi kritik ipucu ise Merkez Bankası tarafından açıklanan verilerden geldi. altı aylık enflasyonun yüzde on sekiz virgül elli olması bekleniyor. Ortaya çıkan rakam ise refah payı hariç on bin yetmiş dokuz T L. Asgari ücret iki bin yirmi üç son dakika, yeni asgari ücret zammı ne kadar olacak? Sorusu gündemdeki sıcaklığını korurken, Kurban Bayramı'nın hemen öncesinde açıklanması beklenen Temmuz zammı için bugün önemli bir adım daha atıldı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci toplantısı gerçekleşti. Asgari ücret brüt net zamlı oranları için tüm gözler işçi ve işveren kesimine çevrilirken detaylar da netleşmeye başladı. İşte asgari ücret son dakika haberinin detayları. Son dakika, Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci kez toplandı. Doğrudan yedi milyondan fazla çalışanı, dolaylı olarak ise toplumun tamamını ilgilendiren yeni asgari ücret rakamıyla ilgili süreç devam ediyor. İlk toplantısını on üç Haziran'da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştiren komisyon, bugün ikinci kez toplandı. Türk İş'ten ilk açıklama. Türk İş temsilcisi Ramazan Ağar, toplantının ardından yaptığı açıklamada, açıklamayı tahmin ediyorum Cumhurbaşkanımız yapar diye düşünüyoruz. Rakamlar konusu bu hafta sonuca gelir diye düşünüyoruz. Bayramdan önce asgari ücret rakamının açıklanmasını düşünüyoruz. Buna bir ara zam diyebiliriz, dedi. beş yüz dolar yanıtı, T L olarak konuşuluyor. Ağar sözlerine şunları da ekledi. Asgari ücret T L olarak konuşuluyor, beş yüz dolar üzerinden değil. Şu anda o rakamları bundan önceki Sayın Bakanımız Vedat Bey o rakamı telaffuz etti. Biz Vedat Bey ile de bunlar görüşüldü. Biz günün şartlarına göre alım gücünün daha iyi olması için, bir nebze daha rahatlamaları için Temmuz ayında başlamak üzere asgari ücrete ara zam gibi algılanabilir. Tekrar altı ay sonra komisyon tekrar bir araya gelecek. Rakam konuşuldu mu? Rakam hiç gündeme gelmedi, biz de söylemedik hiç. Netleşmediği için o rakamları burada söylemek doğru olmaz. Bu hafta komisyonun ve siyasi iktidarın ve işverenler ve işçi kesimi tarafından mutabakat sağlanacağını düşünüyoruz. Bizim kafamızdaki rakam olmazsa biz muhalefet şerhimizi koyarız. Ancak son yıllarda genelde mutabakat sağlanarak bu karar alınıyor. Bakan Işıkhan işçi ve işveren ile bir araya geldi. Toplantı sonrasında çok kritik bir gelişme daha yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türk İş Başkanı Ergün Atalay ve TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol ile görüştü. Görüşmenin çok kısa sürdüğü belirtilirken Türk İş Başkanı Ergün Atalay, rakamsal teklif oluştuğunda tekrar bir araya geliriz, dedi. Bakan Işıkhan ise, asgari ücretin açıklanacağı gün belirlenmedi, çalışıyoruz ifadelerini kullandı. altı aylık enflasyon oranı. Mayıs enflasyonunun açıklanması ile beş aylık zam oranı on beş virgül yirmi altı olmuştu. Ancak Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde Haziran ayı için enflasyon beklentisi ise iki virgül seksen bir olarak açıklandı. Daha önce yüzde yirmi ila yirmi üç seviyelerinde gelmesi öngörülen altı aylık enflasyon beklentisi bu hesaba göre yüzde on sekiz virgül ellide kaldı. TİSK Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol, daha önce yaptığı açıklamada görüşmelerin hızlı bir şekilde ve üçlü mutabakatla tamamlanmasını istediklerini belirterek, altı aylık enflasyon rakamlarına dikkat çekmişti. Akkol, istihdamı aksatmayacak sürdürülebilir ama dengeli, çalışanın da işverenin de beklentisini dikkate alan bir tutarın belirlenmesini istiyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Ancak yüzde otuzluk artışa da sıcak bakan.